Benim insanlar arasında gördüğüm en edalikli, en merhametli ve en yakışıklı canım aşkımla sohbete devam ediyoruz inşallah. Beyza Hocam çok ihtişamlı kadın. Maşallah. maşallah boy, boz, muhteşem maşallah. fizik, güzel vicdan. Elhamdülillah Çok, maşallah, maşallah. çok örnek asil inşallah. maşallah. Elhamdülillah. Şimdi mesela Beyza dekolteye sevgi duyan bir insan yakışıyor da... Ama çok mutasıptır Beysa. <laughs> çok <gülüyor> bilinmiyor. Evet. Mesela hiçbir erkekte falan tokalaşmaz. Evet. İnşallah. Hiç. Şey, Evru da öyledir. Çok mutasıptır evet. yani. Genelde öyle. Şimdi e, dekolt olunca e, rahat bir hayat yaşadıklarını da insanlar düşünürler bazı hanımları. <laughs> Doğru olabilir, konu şey yapabilir. ya yani ben tokalaşan hanımlara da saygım var. Son derece normalde ayrıca. Ama çok mutasıptır o yönüyle. Evet. Fikri bile yansıdık. Evet, Beyza da. da. <laughs> yani, ama beni çok severler, ayrı evet, mesele. <laughs> siz de aşığım <laughs> hocam. Canımdan evet, hayranım, evet. İnşallah. Yani akla çok önem verirler. Beyza, Ebru bizim hanım arkadaşlarımızın İnşallah. özelliği o. Akıl, kişilik, karakter, İnşallah. İnşallah. temizlik, vicdan. En ufak bir akılsızlık çok rahatsız eder onları. Evet. Aslında bu kadar keskin evet. akıl bu kadar e, güzel bir vicdan ilk defa sizde gördük hocam maşallah. maşallah. Hocam sizi İnsan gördükten hayran kalıyor. Pardon. Sizi gördükten sonra ne kadar önemli olduğunu ve kıyas yapma imkanınız olduğu için de rahatsızlık verici olduğunu anlıyorum inşallah. Maşallah elhamdülillah.